Merhabalar. Bugün size Altın Park'taki Anfa bitki evinden sesleniyoruz. Burada değişik güzel bitkiler var. Ev iç mekan için orkideler çok güzel gözüküyorlar. Beyaz, mor, mum çiçeği var. Atlas çiçeği var. Atlas çiçeği çiçek açmış hatta üzerinde. Yani bu atlas çiçeği çok nadir çiçek açan bitkilerdendir. Eğer uygun ortam bulamazsanız çiçek açmazlar. Burada değişik sukulent aranjmanları var. Ve salon bitkileri yeşil. Bambu var. Evet. Burada farklı türlerde yeşil, sarmaşık türü salonunuzda ve kumkuat. Kumkuatlar çok hoş. Gerçi meyveleri dökülmüş ama gene de güzel duruyorlar. Evet. Burada kalonşo köşede kalmış, arkaya saklanmış. Evet, telgraf çiçekleri askılı dekoratif. Burada teraryum ürünleri var. Kendi teraryumunuzu kendiniz hazırlamak isterseniz. Dekoratif saksılar var. Evet, sarmaşık türü bir bitki. Burada e, değişik bitkiler için e, sıvı besinler var. Ve burada pembe telgraf çiçeği, Pink Lady de diye geçiyor. Pilea var. Pilealar e, orta boyda. Burada büyük boy sukulentler var. Büyük boy sukulentler bayağı güzel duruyorlar. Sağlıklı kaktüs çeşitleri ileride de var. Evet. Aşk merdiveni denilen çiçekten. Burada gene büyük boy sukulent. Hatta panda sukulent var, tüylü olandan. Evet, burada gene orta boy sukulentler var. <clears throat> Ve gayet de güzel çeşitler burada mevcut. Ve hoya türü olan kalp çiçeği var burada. Bu da bir sukulent tür.
Burada gelin teli çiçeği var. Begonya'ya benziyor. Ve hovartiyalar büyük boyları değişik renklerde ve alt tarafta da küçük boyları var burada. Bunlar da zebra hovartiya ve farklı türleri kendi aralarında mevcut. Ve sukulent şey kaktüsler. Burada leş kaktüsü var orada ortada. Diğer türler de mevcut. Evet, büyük boy. Burada tekrar gelin teli çiçeğini görüyoruz. Hatta dal atmış kenarlarından. Evet, burada anatoryum bitkisi var. Salon için çok şık duruyor, büyük boy. Evet. Burada dekoratif gene sukulent aranjmanları var. Ve dua çiçeği maranta. Çok güzel bir yaprak yapısı var. Evet, aranjmanlar burada görülmekte. Evet. Burada tekrar anatoryum bitkisi var. Güzel görünüyor. Burada küçük bir bahçe var sanki, havuzlu. Bayağı da güzel bir çalışma olmuş. Evet. Bu da kılıç çiçeği. Sansevieria diye de geçiyor. Evet. Burada değişik salon bitkileri var tekrar mevcut ve cam güzeli bitkisi. Cam güzeli çok güzel çeşitleri var. Evde de kolaylıkla yetiştirilebilir. Ve fiyatlar da gayet uygun. Cam güzelleri pembe, kırmızı, iki renk olan bile var. Evet, burada Rex begonya, kırmızı ve pembelisi var. Yaprakları çok güzel. Yaprak formu oldukça çok hoş duruyor. Burada guzmanya var. Sarı guzmanya. Ve burada tekrar yaprak güzelleri var. Evet. Sardunyalar, kurdele çiçekleri ve Afrika menekşeleri. Birkaç çeşit mevcut burada. Mor, iki renk, pembe ve yaprak güzelleri tekrar difenbahyalar. Yaprak güzelleri kendi arasında bayağı bir çeşidi var. Burada da oldukça çok çeşit gelmiş.
Gayet güzeller. Tekrar pembe telgraf çiçeği var. Bu da bir sukulent tür. Çok hoş. Difenbahyalar. Evet. Bugün turumuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.